Şirin hayvancıklı kurabiyeler. Şeker hamuru. dokuz yüz gram pudra şekeri. bir çorba kaşığı toz jelatin. iki tatlı kaşığı gliserin. Yarım su bardağı glikoz. bir bölü dört su bardağı su. dört nokta beş kurabiyesi. bir yumurta. beş çorba kaşığı toz şeker. yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı. üç çorba kaşığı pekmez. iki çorba kaşığı tarçın. iki çorba kaşığı toz zencefil. bir çorba kaşığı karbonat. bir tatlı kaşığı karabiber. bir tatlı kaşığı toz karanfil. Alabildiği kadar un. Hazırlanışı. Yumurtalar karıştırma kabına alınır. Üzerine toz şeker ilave edilerek çırpılır. Daha sonra margarin veya tereyağı, pekmez, tarçın, zencefil, karanfil ve karabiber eklenerek karıştırılır. En son karbonat ve un ilave edilir, karıştırılır. Elde edilen kurabiye hamuru kurabiye kalıpları ile şekil verilerek yağlanmış tepsiye dizilir. yüz yetmiş derecede ortalama on beş dakikada pişirilir.